Herkeslere selamlar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Ayağım kırıldığından beri bir Başak Burcu olarak gerçekten doğru dürüst bir temizlik yapamadım. Bu da benim bayağı bir canımı sıkıyor. Neyse ki bugün bayağı hem de bayağı bayağı yürüyorum arkadaşlar. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Yarın da hastane randevum var. Hastaneye gideceğim. Burada da gördüğünüz gibi yürüyebiliyorum. Çok mutluyum. İnşallah sınav gününe kadar komple yürürüm. Nevresimi güzel bir şekilde taktım arkadaşlar. Videoyu az önce izledim. Şurayı tam anlamıyla takmamışım. Geri düzelttim yani. O da gözümden kaçmadı. Değil. Ay bacağım ağrıdı. Huh, çok yoruldum kızlar. Şimdi sizinle birlikte tatlı yapacağız. Daha doğrusu tatlı değil de. Neydi ya, unuttum. Heh, brownie kızlar, şimdi hatırladım. Brownie yapacağız. En son Melisa ile yapmıştım. Çok beğenmişlerdi. Aşırı güzel olmuştu. Ben de çok beğendim. Şimdi tekrardan yenisini yapacağım. Evde kimse yok. Hasan'la biz yiyeceğiz. Ay kızlar ya, temizlik gibisi yok. Gerçekten tertemiz oldu bak. Mis gibi de kokuyor Allah'ım. Ayağım kırıldığından beri temizlik yapamıyorum. Kafayı yiyeceğim yani. Evet. Şimdi geldik brownie yapmaya. Arkadaşlar <laughs> ben of çıldıracağım. Video başlıyorum hani kafamda kuruyorum şunu şunu söyleyeceğim diye yazıyorum ama bir türlü <laughs> konuşamıyorum. Her neyse. Bu arada buradaki leke gözükebilir, çıkmıyor. Ben ne yapayım yani. Şöyle bir leğen. Siz borcamda yapın ama bizim borcamımız vardı, kırıldı. Bir daha da almadık. Malzemeleri sayıyorum. Damla çikolata, 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağından bir parmak eksik un arkadaşlar. Tereyağı ve çikolata, içi içinde çikolata. Öyle. İlk önce yumurtayla şekeri güzel bir şekilde çırpacağım. Ondan sonra mikseri kaldıracağım. Mikserle bir işim yok. Geri kalanını kaşıkla devam edeceğim. Bu arada her neyse. Bu arada <laughs> YouTube'da sorduğunuz soruların cevabını da size cevaplandıracağım. Hadi bakalım, bakalım neler sormuşsunuz ve ben de sizlerle birlikte ilk defa bakacağım. Bakmadım. Kaç tane soru sormuşsunuz? 8 tane gözüküyor şu an arkadaşlar. Olsun. Önemli değil. 8 tane soruyu da cevaplandırırız. Bakalım hemen. Koyayım. İlk önce yumurtayla şeyi bir çırpalım. Ondan sonra soru cevabı geçeceğim arkadaşlar. 3 tane yumurtayı kırıyoruz. Allah Allah. Ne yapacaktı başka insanlar onu kırmayıp hani?
Şöyle. Sınav 5 gün kala. Sınav 5 gün kala benim mental. Şimdi bunu bir su bardağı ölçeceğiz mi ya? İşimiz gücümüz yok yani, ölçü mü yapacağız? Nedir? Bakayım kız, gözüküyor mu? Gözüküyormuş mu kız? Ama biraz çirkin çıkıyorum. O da saçımdan dolayı kızlar. 100 milyon defa söyledim yani bunu. Saçım şey diye. Tamam, bu şeker şey zaten. <sighs> Ses gelecek ama ben orayı kırpacağım kızlar, merak etmeyin yani. Şey yapacağım. Sonra soru cevaba geçeceğiz. Okey? <laughs> Benim sakarlık ve gitti yani. 300 gramlık yağ gitti. Anlatabiliyor muyum? Ah Onur, ah. Olsun. Yağı az koyarız biz de, ne yapalım? Değil mi kızlar? Evet. Yani şöyle çıktık. Evet. Ne yapacak sonra? Okey. <laughs> Soru cevap videosu. YKS birinci. Ah. Hangi üniversite istiyorsun? Bir şart koşmuyorum aslında ama gönlümde, kalbimde Akdeniz Üniversitesi var. Yani Akdeniz istiyorum. Çünkü arkadaşlarım orada, kuzenlerim orada, teyzoşlarım orada. Yani Antalya ya. Antalya bambaşka bir yer benim için. Çok farklı bir yer. O yüzden Antalya diyorum. Oyumu Antalya veriyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben Antalya'ya teyzoşgillerine gittiğimde yani çok mutlu hissetmiştim. Çünkü Antalya benim gibi insanlar için çok sıcak bir yer, çok elegans bir yer, anlatabiliyor muyum? O yüzden Antalya kızlar. Sen köy işlerini fazla sevmiyorsun bence. Veterinerlik kazanırsın. <laughs> Vedat abi yani. <laughs> Lütfen. Evet kızlar, dediğim gibi ölçülü bir şekilde sizlere gösteriyorum. Çok elegans bir insan biliyorsunuz yani. Bazı YouTuber'lar gibi yani gelişi güzel anlatmıyorum. Yani. Çok oldu. Çok oldu. Lütfen. Hayır. Biraz daha şöyle. Heh, tamam. Bu kadar unumuzu ekliyoruz. Yanlış mı yaptım? Ay her neyse. Ee, Gel kakaocuğum. Kakaoyu böyle istediğiniz gibi atabilirsiniz ya. Ben ölçülü atmayacağım canım. Yani şöyle 3 yemek kaşığı falan istedi yani, anlatabiliyor muyum? Şöyle 3 yemek kaşığından, kürümden. Heh, tabii. Sonra efendim marmelat usulü müydü? <laughs> Neyse. O usulünden erittim ve yakmadım yağı. Yaktınız mı ne bitti işiniz yani. Neden Antalya? Tekrar söylüyorlar yorumlarda, sorularda. Neden Antalya? Ya bilmiyorum. Antalya çekiyor beni yani. Gönlümde, kalbimde, zikrimde Antalya. 10 yılda geçse, 1000 yılda geçse ben Antalya diyeceğim. Ama olmazsa da yani Rabbimiz diyecek arkadaşlar. Rabbimizin sığınacak. Yapacak bir şey yok. Ne öğrenim? Kaderimizde, şeyimizde bu varmış deriz. Bu arada ayağım yürüyebiliyorum. Artık çok şükür videonun başında da söyledim sizlere. Ama batıyor hala ve yürümem gerekiyor bence. O yüzden çabalıyorum kızlar. Yapıyorum. Rabbimin izniyle. Rabbim. Rabbim diyorum, başka bir şey demem arkadaşlar. Başka nerede kalmıştık? Hı. Gönül işleri nasıl gidiyor yazmış. Aşk maşk yok bizim hayatımızda. Work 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 yani. Kimi sevsek ya aldatıyor, ya yarıldı bırakıyor ya da kolleşiyor, sepet akıyor yani. Ne öreyim? Aşk hayatımız ya arkadaşın elinden alıyor <laughs> falan sonra, anlatabiliyor muyum? Yani öyle. Şöyle bir küründen birazcık da üstüne dökelim. İçine damla çikolata koyuyoruz. 50 TL aldım kız. Vallahi bak. Yani 50 TL verdim ben. Öyle düşün yani. Evet, şimdi ben çikolata almıştım. Onu da şey yapacağım kızlar. Ne yapacaksın Onurcuğum? Onu da içine atacağız. Bekleyin efendim. Beni hatırladın mı? Kabuslarımda. Durun. Ortalık biraz karıştı ama hiç önemli değil. Ortalık toplanır. Hani bu çikolatayı da çok pahalı bir çikolata ama indirimdeydi. Alıverdim. Ne güzel. Aa, ay ne güzel kokuyor. Hı? Ay bir yemek istiyorum.
Başka ne sormuşsunuz kız bakalım. Dersler nasıl gidiyor? Son demlerde. Aşkım full tekrar deneme. Şükür yani netlerim de güzel ama sınav günü ne olacak? Neler dönecek? O gün göreceğiz hayatım. Ama şükür ya ben bu yıl gerçekten hakkımı alacağımı düşünüyorum. Çünkü çok emek verdim bu yıl ben. Özellikle sözele emek verdim. Anlatabiliyor muyum aşkolarım? Kızçelerim. Hı. Şöyle efendim. Sizlerle birlikte. Hı, nedir? Şöyle bir karıştıralım. Ay bu çok güzel. Bu çok güzel olacak <laughs> gerçekten. Evet, videomuza devam edelim. Sizin sorduğunuz soruya devam edelim. Gönül işleri nasıl gidiyor, var mı biri? Aşkom ya nerede <laughs> yalancı, iftiracı, ondan sonra nerede dümbük, nerede annesinin babasının yetiştiremediği çocuk varsa bizi buluyor yani. Bu sadece ben değil yani, evdekilerde de öyle. Mesela Selda'nın da öyle. Ne kadar dümbük varsa Selda'yı buluyor. Ne kadar kendini bilmeyen <laughs> varsa Selda'yı buluyor, anladın mı? Yok yani, iyi insan yok. Doğru dürüst insan yok. Ha şu an konuştuğum biri var mı? Evet. Onunla nasıl ilerleriz bilmiyorum. Bakalım yani, daha kesin bir şey söylemiyorum artık. Öyle ya, ben gönül işlerini böyle pek şey yapmayacağım artık. Hani ne denir ona? Abartmayacağım. Olacaksa olur, olmayacaksa yapacak bir şey yok. Ben zaten evlenemem, evlenmem de yani. Bunu hepiniz artık anlamışsınızdır. Daha ben nasıl açıklayayım size? Beni hatır... Ay şurada bir şeylik şey var yani. Çok güzel olacak ya. Aşk açıyorum şu an. Hı? Koli. Kızlar, üzerine damla çikolata serpeceğim ve üzerine böyle şu şeyden mi serpsem ki diye düşünüyorum. Durun. Hı, şöyle güzel süsleyelim. Başka ne sormuşsunuz kız, bakayım da. En çok hangi kardeşinle anlaşıyorsun? Esma ile çok iyi anlaşıyorum. Çünkü Esma kafa yapımı aynı. Hani anlatabiliyor muyum? Ne düşünüyorsam, ne hissediyorsam Esma beni anlayabiliyor. O yüzden Esmoş diyorum. Ama en çok sevdiğim kardeşim Umay'dır. Sonra Esmoş, Melisa, Selda, en sonunda Hasan. <laughs> Hasan'cığım çok özür dilerim aşkım. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun? Aa, Taylan yani sen de şimdi tövbe ya Rabbim. Koli yani. Sen ne öylece? Bir miktar kazanıyorum. Ay kızlar bunu yaptım ama kötü olacak mı ki ya? Üf, ama zaten ben yiyeceğim. Net. Şöyle elimin lezzetiyle Hindistan sokak lezzetleri. Heh, tamam. Başka ne sormuşlar kız? Onucum ne yapacaksın sınav günü ayağının iyi olmasa? Aşkım videonun başında da söylediğim gibi şükürler olsun ki artık yürüyebiliyorum. Neyse kızlar daha fazla konuşmayayım. Ben bunu fırına vereyim. Fırından çıktıktan sonra çok güzel halini sizlere göstereyim. Arkadaşlar mutfağımı temizledim. Bir sürü bulaşık vardı. Onların hepsini yıkadım. Bu arada yine fazla pişirmişim. Yapacak bir şey yok. Yeriz yani. Yenir nedir? Sabahleyin Nasibe izlemiştim. Dün de Akdeniz vlog atmıştı. Canım arkadaşım. Onu da buradan öpüyorum. Öyle destek olsun diye sürekli tekrar tekrar izliyorum arkadaşlar Nasibe'yi. Sizler de kanalına abone olabilirsiniz yani. Nedir? Şöyle keselim. Ay sert olmuş ya. <laughs> Ama ben yumuşak istiyorum. Neyse. Ay o kıtırlık var ya. Şeyin kıtırlığı o. En son eklediğim şey var ya. Ay çok güzel oldu sanki ama bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Çıkartalım. Ay tam orta yerinden çıkartacağım bu arada. Yo. İçi yumuşak. Ha, içi yumuşak bu arada. Evet. Tam istediğim gibi. Ay bir yiyeyim tadına bakayım kızlar. Hatta beraber <laughs> bakalım durun. Zaten fazla yiyemiyorum. Aklıma geçenki Esma şeyi geldi. Gerçekten efsane olmuş kızlar. Çok güzel. Ve böyle içi yaş, hani şey. Yaş yani, anlatabiliyor muyum? Hadi kız. Arkadaşlar şöyle iki dilim daha koydum. Bir de soğuk bir süt koydum. Gerçekten bu aralar kola falan, yani kolayı bir yılda yakındır içmiyorum. Sevmiyorum kolayı. Şöyle soğuk bir süt koydum. Üzerine iyi ki bu şeylerden serpiştirmişim. Çok güzel olmuş. Böyle kıtır kıtır ağızda dağılıyor. Enfes gözüküyor gerçekten. İyi ki de yapmışım yani.
Şöyle göstereyim. Ben yiyeyim. Yedikten sonra da biraz edebiyat çalışacağım. Hatta kitaplarımda <laughs> yerde şöyle göstereyim. Biraz çalışmıştım ama tekrardan çalışacağım. Edebiyattan sonra bir de coğrafya çalışacağım arkadaşlar. Öyle yarın da hastaneye gideceğim. Hastanede vlog çekerim. O zaman yarın görüşürüz. Merkeze indim. Merkezde bayağı bir değişim var. Bir aydır gelmiyorum. Size hemen o değişimleri göstereceğim arkadaşlar. Yürürken ayağım acıyor. Düz yerlere basmaya çalışıyorum. Arkadaşlar normalde bunlar yoktu. Bunları eklemişler komple. Normalde insanlar bu taraftan AVM'ye doğru ilerliyorlardı ama artık bu bariyerleri koymuşlar. Hem bunun önüne geçilmiş yeni bir yol yapılmış burası. Gayet güzel olmuş bence. Kullanışlı. Bir sürü çiçekler koymuşlar. Aksaray Belediyesi gerçekten çalışıyor. Saçımı kestirmeye geldim arkadaşlar. Uzun zamandır saçımı kestirmiyordum. Bugün kestireceğim inşallah. <laughs> Çocuk bana diyor ki abla diyor. Merhaba abla ya. <laughs> Ya kadına benzemiyorum da. Çocuk bana abla dedi. Şaka gibi. Saçımı kestirdim. Şimdi hastaneye gidiyorum. Saçım ilk kesildiğinde biraz tuhaf gözükebilir ama sonra doğru gayet güzel oluyor. Ben istedim. Bence güzel oldu diye düşünüyorum. Hastaneye daha bir saat var arkadaşlar. Döner sipariş ettim. Şimdi dönerimin gelmesini bekliyorum. Ondan sonra hastaneye geçeceğim. Bu arada saçımı beğenmeyeceksiniz. Çünkü geçen de böyle kestirmiştim. Beğenmemiştiniz. Ben sevdim ya. Bence güzel. Arkadaşlar hastaneye geldim. Şimdi gideceğim. Daha var. 30 dakika falan var. Erkenden geldim. Umarım sıra yoktur da hemen beni alırlar. Çünkü çok sıkıldım. Sabahtan beri randevumun gelmesini bekliyorum. Ay Aksaray'da nasıl sıcak. Şu an randevu sıramı bekliyorum arkadaşlar. Valla ayağım yani üzerine bastığımda biraz acıyor ama böyle bir uyuşukluk olduğunu hissediyorum. Kırık değil de uyuşukluk olduğunu hissediyorum. Umarım bir şey söylemez doktor, kızmaz da. Çünkü acildeyken kırık görmüyorum dedi ve çıkarttılar hani. Yavaş yavaş da üstüne basabilirsin dedi doktor. Doktor dediği için ben yaptım hani. Doktor demese asla basmayacaktım bu arada. Öyle. Arkadaşlar doktordan çıktım şimdi. Çok sevinçliyim. Bir daha ayağım için hastaneye gelmeyeceğim. Doktor gayet güzel olduğunu söyledi. Yürüyebilirsin dedi yani. Basabilirsin dedi. Öyle çok sevinçliyim, çok mutluyum. Artık ayağım için hastaneye gelmeyeceğim. Burada belirteyim. Şimdi saat çok erken. Sinemalarda biliyorsunuz Sihirli Annem'in filmi çekilmişti. Uzun zamandır da bekliyordum ayağım iyileşsin hemen Sihirli Annem filmine gidecektim. Şimdi bilet almaya gidiyorum ADS'de, onu izleyeceğim. Dönüşte de TYT AYT çıkmış soruların denemesini alacağım arkadaşlar. Zaten iki tane TYT denemesi çözeceğim. İki tane de AYT denemesi çözeceğim. Çünkü sınava 5 gün kaldı.
Birinci günde, yani en sonki günde Selda'nın evine gideceğim için o gün çözmeyeceğim. Hiçbir şeyde çalışmayacağım. Öyle yani tapı tapına çalışacağım. 4 günüm kaldı. 4 gün sonra benim YKS sürecim, ders çalışma vlog bitiyor artık. Bu arada filmi o kadar merak ediyorum ki ya. Fragmanı biraz beğenmedim ama sırf Defne Joy Foster'ın <laughs> anısına falan bence izlenmeli diye düşünüyorum. İzlenmeli. Kesinlikle izlenmeli. Arkadaşlar sinema salonuna geldim. Şöyle birazdan bilet alacağım ve içeri gireceğiz. Yeter. Karakterlerini göstereyim. En sevdiğim karakter kim? Nerede Betüş? Betüş. Defne olsaydı Defne'yi seçerdim bu arada ilk başta. Kız Nana ne alaka? <laughs> Ya Rabbim. Ay çok merak ediyorum nasıl bir şey. Gerçi fragmanda gördük ama ben daha farklı, daha duygusal beklerdim ama belki duygusaldır, bilmiyorum. Hadi bakalım gireceğiz, göreceğiz. Nedir? Heh. Arkadaşlar. <laughs> Mısır aldım. Şimdi birazdan başlayacak film. Film başladığında kapatacağım videoyu. Yani kapanış yapmayacağım, siz anlarsınız. Film başladım, kapanıyor.
Bir varmış, bir yokmuş. Sihirli zaman içinde.